Merhaba arkadaşlar. Dün bahsettiğimiz gibi bugün hız problemleriyle devam edeceğiz. Önce hız problemlerini çözebilmek için birkaç kuraldan bahsedeceğiz. X yol olsun ve hız ve T zaman veya süre göstermek üzere yol eşittir hız çarpı zaman formülü ile bulunur. Zıt yönde yani birbirine doğru hareket eden araçların arasındaki mesafe x metre veya kilometre olmak üzere x eşittir iki aracın hızlarının toplamı çarpı süre ile bulunur. Bunlar zıt yönde veya birbirine doğru hareket eden araçlar için kullanılır. Aynı yönde hareket eden araçlar için x eşittir büyük olanın hızından küçük olanın hızını çıkarıp bu sonucu süre ile çarparız. Şimdi bunlarla alakalı sorulara geçelim. Evet, sorumuz diyor ki A şehrinden B şehrine saatte 80 km hızla giden ve hiç durmadan saatte 60 km hızla geri dönen bir otomobilin toplam seyahati 21 saat sürmüştür. Buna göre iki şehir arası kaç kilometredir? Evet, yine klasik olarak A şehrinden B şehrine doğru bir yol çizelim. Gidiş hızı 80 kilometre. Şöyle yazalım, 80 kilometre ve dönüş hızı 60 kilometre olan bir araca bakıyoruz. Gidiş dönüş toplam seyahat süresi 21 saat olmuş değil mi? Biz buradaki mesafeyi bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de şuraya x diyebiliriz. Evet, yol formülümüz neydi? X eşittir V çarpı T. Yani hız çarpı zaman. 80 çarpı gidiş süresine T diyelim. Eşittir. Peki dönüş süresi ne olacaktır? Toplam gidiş dönüş yol süresi 21 saat ise gidişe T dediysem dönüşe de 21 eksi T diyebilirim değil mi? Ve dönüşü 60 km hızla 21 eksi T. Yani şu iki formül de bize yolu vereceği için bu iki eşitliği, iki denklemi birbirine eşitleyebilirim. Bundan sonrası toplama, çıkarma, çarpma, bölme zaten arkadaşlar. Evet, sıfırları sadeleştirdik. İşlem kolaylığı olsun diye. 8'i 2'ye böldük 4, 6'yı 2'ye böldük 3. 4t eşittir. Şunu içeri dağıtırsak Şöyle içeri dağıtırsak 3 çarpı 21 63 eksi 3t. 3t'yi karşıya attık. 4t artı 3t eşittir 63. 7t eşittir 63. T'yi buradan kaç buluruz? 63 bölü 7'den 9 bulmuş oluruz. Bu bulduğum 9'u ister şurada ister şurada yerine yazıp rahatlıkla iki şehir arasındaki mesafeyi bulabiliriz. 80 çarpı şurada yerine yazarsak t yerine 9 yaz. 9 eşittir 720 kilometre olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Aralarında 1 kilometre olan iki araçtan biri dakikada 90 metre hızla A'dan, diğeri dakikada 800 metre hızla B'den aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Hızlı olan araç harekete diğerinden 2 dakika sonra başladığına göre B'dekinin hareketinden kaç dakika sonra ona yetişir? Şimdi arkadaşlar iki araç arası mesafe 1 kilometre. Peki bize metre cinsinden verdiği için bizim öncelikle 1 kilometreyi metreye dönüştürmemiz lazım değil mi? 1 kilometre 1000 metredir değil mi? Şimdi B'deki araç hareket ediyor ve 2 dakika sonra A'daki araç hareket ederse A, B'yi kaç dakika sonra yakalar demiş. Demek ki B'deki araç 2 dakika boyunca yol almıştır değil mi? Ve B'dekinin hızı dakikada 800 metre olduğuna göre B aracı ne kadar yol alacaktır? X eşittir V çarpı T'den V'si 800, 2 dakika yol almış. Dakikada 800 metre yol alıyorsa 2 dakikada 1600 metre yol alır. Evet. Şurası ne olsun? Diyelim ki C'ye doğru gelmiş olsun. Şurası 1600 metre olsun. Bir de şurada 1000 metre var değil mi? Aralarındaki mesafe ne oldu? Toplam mesafemiz 2600 metre oldu. Arkadaşlar aynı yöne hareket eden araçlar için formülümüz neydi? Yol eşittir. Hızı büyük olandan küçük olanı çıkarıp süreyle çarpıyorduk değil mi? Büyük olan hız 900, küçük olan hız 800 çıkarıp t ile çarparız. Zaten biz t'yi bulmak istiyoruz. 2600 eşittir 100 çarpı t ise sıfırlar gitti. T'yi 26 bulduk.
Evet, devam ediyoruz. <clears throat> A ve B şehrinde bulunan iki aracın hızları sırasıyla saatte 2v eksi 30 ve v artı 20'dir. Bu iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 2 saat sonra karşılaşıyorlar. A ve B kentleri arası 100 kilometre olduğuna göre A kentindeki aracın hızı saatte kaç kilometre bölü saattir arkadaşlar? Yine şeklimizi çizelim. A ve B şehirleri olsun. A'nın hızı 2v eksi 30, B'nin hızı V artı 20 verilmiş zaten. Bu iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerini 2 saat sonra karşılaşıyorlar arkadaşlar. Neydi kuralımız? Aradaki mesafe 100 kilometre olduğuna göre birbirine doğru hareket eden araçların arasındaki mesafe formülü şöyleydi. Hızları toplamı çarpı süreydi değil mi? Yani 2v eksi 30 artı v artı 20 çarpı süremiz ne? 2. Buradan v'yi bulacağız. 100 eşittir. Evet, şurayı düzenlersek 2v v daha 3v eksi 30 20 daha eksi 10 çarpı 2 mi? Evet. 100 eşittir. Şunu içeri dağıttığımızda 2 çarpı 3v 6v 2 çarpı 10 20. 6v eşittir. Şunu karşıya attık. Eksi 20 artı 20 olarak geçti. 100 artı 20 120. Her tarafı 6'ya bölersek arkadaşlar V'yi buradan 20 buluruz. Buna göre A kentindeki aracın hızı kaç kilometre bölü saattir? A'nın hızı 2V eksi 30 muydu? 2V eksi 30. V yerine 20 yaz. 2 çarpı 20 eksi 30. 40 eksi 30'dan A'nın hızını 10 kilometre bölü saat bulmuş oluruz. Devam ediyoruz. A noktasından B noktasına giden ve hiç durmadan geri dönen bir araç gidişte dakikada 600 metre, dönüşte ise dakikada 400 metre hız yapmıştır. Bu aracın gidiş dönüşü 15 dakika sürdüğüne göre A'dan B'ye kaç dakikada gitmiştir? Evet, yine şeklimizi çizdik. A ve B şehirlerini. Evet. Hiç durmadan geri dönüyormuş bu araç. Gidişteki hızı 600 metre bölü dakika değil mi? Hızı bu. Ve dönüşte 400 metre bölü dakikaymış. Şimdi x eşittir v çarpı t değil mi arkadaşlar? Hızı 600. Gidişteki hızı t olsun. Dönüşteki hızı ne olur? Toplam süremiz 15 ise 15 eksi t olmaz mı? 15 eksi t olur değil mi dönüşteki hızı? Veya şuna 15 eksi t deyip şuna da t diyebilirsiniz. Sonuç kesinlikle değişmez.
Ve dönüşteki hızı neymiş? 400. Zaten yol formülü ne eşitti? Hız çarpı zaman. Hız çarpı zaman. Şu ikisi yolu vereceğine göre bu iki denklemi birbirine eşitleyip t'yi bulabilirim değil mi? Şimdi arkadaşlar şurada sıfırları bir sadeleştirelim. 6t eşittir. Şunu içeri dağıtırsak eğer 4 çarpı 15 60 eksi 4t. Şunu karşıya attık. 6t artı 4t eşittir 60. 10t eşittir 60 ise t eşittir 6 bulduk. Bize neyi soruyor? A'dan B'ye kaç dakikada gitmiştir? Arkadaşlar zaten gidişe biz t demiştik. 6 idi. Dönüş ne olur? 15 eksi 6 9 olur. Bize gidişi sorduğu için cevabımız 6 olacak. Evet. Yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. A şehrindeki araç 3V hızıyla, B şehrindeki araç V hızıyla birbirine doğru hareket ederlerse 2 saat sonra karşılaşıyorlar. Önce şunun bir formülünü yazalım arkadaşlar. Şimdi birbirine doğru hareket eden araçlar için yol formülü neydi? X eşittir V1 artı V2 çarpı T değil miydi? Bir hatırlatma yapalım. Hızların toplamı çarpı zamandı değil mi? Şimdi aradaki mesafeyi bilmiyoruz. Aradaki mesafeyi x diyelim. V1 3V, V2 V ve süremiz ne kadar? 2 saat değil mi? X eşittir 3V, V daha 4V çarpı 2. Yani ne oldu? 8V yaptı mı? X eşittir 8V. Aradaki mesafeyi V cinsinden bulduk. Eğer aynı yönde doğru hareket etselerdi hızlı olan araç kaç saat sonra diğer aracı yetiştirdi arkadaşlar? İkinci formülümüz neydi? Aynı yöne hareket eden araçlardan hızı büyük olandan küçük olanı çıkarıp süreyle çarpardık değil mi? Evet, artık aradaki mesafeyi biliyoruz değil mi? 8V eşittir büyük olandan küçük olanı çıkar, T ile çarp. Bu bizim yeni süremiz olacak. Çünkü kaç saat sonra diğer aracı yetiştirdi ibaresi var burada. 8V eşittir 3V eksi V 2V çarpı T. Buradan V'ler sadeleşti. 8 bölü 2'den T eşittir 4 buluruz. Evet. Saatteki hızları 50 km ve 90 km olan iki araç şekildeki dairesel pistte aynı anda aynı yönde harekete başlıyorlar. Aynı yönde. Pistin çevresi 360 km olduğuna göre kaç saat sonra karşılaşırlar? Yine bu da bizim dersin başında bahsetmiş olduğumuz aynı yönde hareket eden araçlar için formülüne denk gelecek. Yani neydi? Yol formülü. Hızlı olan araçtan Yavaş olan aracın hızını çıkarıp süreyle çarpardık değil mi? Şimdi buradaki x'imiz 360 kilometre. Hızlı olan aracın hızı 90 kilometre. Yavaş olanın hızı 50 kilometre. Bunların farkını alıp süreyle çarpacağız ki biz de burada süreyi bulmak istiyoruz zaten. Evet, 360 eşittir 90 eksi 50 40 çarpı t. Her tarafı 40 ile sadeleştirirsek t eşittir. Basit yoldan sadeleştirmeyi şöyle yapabiliriz. Sıfırlar gitsin. 36 4 9 kere vardır. 9 saat sonra karşılaşırlar. Evet. Bir araç A noktasından B noktasına 10 saatte gidiyor. Eğer hızını saatte 30 kilometre artırırsa aynı yolu 4 saatte gidiyor. Arkadaşlar bakın burada aynı yol ibaresi verilmiş. Yani yol değişmeyecek. Bu da bize bir bilinmeyeni denkleme dönüştürülecek bir ifadeyi vereceğinin sinyallerini veriyor değil mi? Yani çok rahat bir şekilde burada bilinmeyeni bulabileceğiz. Buna göre iki nokta arası uzaklık kaç kilometredir? Arkadaşlar yine A ve B noktalarını çizelim. Şöyle. A noktasından B noktasına 10 saatte gidiyor. Tamam. Şimdi aradaki yolu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. X diyelim. X eşittir 10 çarpı V mi? Evet. Başlangıçtaki hızı V olsun. Hızını bilmiyoruz ama 10 saatte gittiğini biliyoruz değil mi? Eğer ki hızını saatte 30 kilometre artırırsa, başlangıçtaki hızı V idi, 30 kilometre artırırsa aynı yolu 4 saatte gidecek. Bakın yine aynı yolumuz X. Hızı V idi. 4 30 kilometre artırırsa ne olur hızı? V artı 30 olur. Ve kaç saatte gidecek? 4 saatte. Bakın her iki ifade de x'e eşit değil mi? O zaman ben bunları birbirine eşitleyip bulabilirim değil mi? 10V eşittir 4 çarpı V artı 30 diyebiliriz değil mi? Evet, bundan sonrası toplama, çıkarma, çarpma, bölme değil mi? 10V eşittir. Bunu içeri dağıtalım bir. 4V artı 120. 4V'yi karşıya attık. 10V eksi 4V eşittir 120. 10V eksi 4V. Şöyle yazayım. 6V eşittir 120 ise V'yi buradan kaç buluruz? 120 bölü 6'dan 20 bulduk. Şimdi bize iki nokta arası mesafeyi soruyor değil mi? Şu V'yi ister şurada ister şurada yerine yaz. Bakın burada daha az işlem kalabalığı var. Burada yazarsak daha hızlı bir şekilde soruyu çözmüş oluruz.
V gördüğün yere 20 yaz. X eşittir 10 çarpı 20. X eşittir 200 kilometre bulmuş olduk. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde yaş problemlerini göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.